Ve orijinal sunucuya yeni yama notları geldi. Hanzo karakterine buff getirmişler. Ulti tarafının bekleme süresi 24 ile 12 saniye aralığından 24 ile 16 saniye aralığına çekilmiş. Lukas karakterine buff getirmişler. Birinci becerinin etki düzenlemesi mevcut. Bir rakip kahramana vurmak maksimum canın %8'ini kadarını yeniler. Bunun yerine artık bir rakip kahramana veya minyona vurmak maksimum canın %5'i kadarını yeniler. Suyou karakterine buff getirilmiş. Birinci beceri, ikinci beceri ve ultisinde bekleme sürelerini 8 saniye sabitliğinden artık 8,5 ile 7 saniye aralığına çekmişler. Miya kahramanının ultisinin bekleme süresi 46 ile 26 saniye aralığından 30 ile 20 saniye aralığına çekildi. Floryn karakterine buff getirmişler. Pasif tarafında umut çiçeği artı %5 uyarlanabilir saldırı yerine artık artı %8 uyarlanabilir saldırı verecek. Wow. Umut çiçeği hasarı 60 artı toplam fiziksel saldırının %30'u artı toplam büyü gücünün %30'u yerine artık 100 artı toplam fiziksel saldırının %40'ı artı toplam büyü gücünün %30'u olarak güncellenmiş. Sora karakterine nerf getirilmiş. Ultinin sağanak formu bekleme süresi 24 ile 16 saniye aralığından 32 ile 24 saniye aralığına çekilmiş. Aamon karakterine nerf getirmişler. Ulti tarafında birden fazla parçanın aynı hedefe isabet etmesi durumunda uygulanan hasar azaltma etkisi kaldırıldı. Amon'un ultisinin asıl hasarının ve parça sayısının görüntülenen değerle uyuşmama sorunu giderildi. Parça başına minimum hasar 45 ile 55 arası artı toplam büyü gücünün %12'si yerine artık 35 ile 45 arası artı toplam büyü gücünün %10 olarak güncellendi. Parça başına maksimum hasar 75 ile 90 arası artı toplam büyü gücünün %20'si yerine 70 ile 90 arası artı toplam büyü gücünün %20'si olarak uygulandı. Yu Zhong karakterine nerf getirilmiş. Pasif tarafına baktığımızda Shiha tortusu yükü başına taban hasarı 30'dan 20'ye çekildi. Leomord karakterine nerf getirildi. Birinci becerinin orman canavarlarına karşı ekstra hasarı %200'den %160'a çekildi. Ve birkaç diğer güncelleme bulunmakta. Angela görsel yenilemesi. Birinci skill, ikinci skill. Bu arada gayet temiz gözüküyor. Daha öncelerden kuklası bildiğim kadarıyla en azından bu şekilde gözükmüyordu. Ve gelelim ekipman düzenlemeleri kısmına. Canavar avcısı kılıcına nerf getirildi. Pasif tarafına baktığımızda can yenileme 20 artı 4 çarpı kahraman seviyesi yerine 10 artı 4 çarpı kahraman seviyesine düşürüldü. Oyuna arayüz yenilenmesi geldi. İlk olarak lobi ekranı yenilendi. Oyuna giriş ekranı, onaylama kısmı, karakter seçim aşaması, zafer animasyonu gibi gibi birçok arayüz yenilemesi oldu. Ve yama notlarındaki son kısım mod düzenlemesi, çılgınlık modu geri dönüyor. Şubat'ın 8'inde çılgınlık modu bizlerle olacak.